Selam, ben Seyyah. Arkadaşlar efsane bir videoya başlıyoruz. Neden? Çünkü çok garip olaylar oldu. Biraz önce bana biri mesaj attı. İllümemati. İllümemati diye bir şey mi olur arkadaşlar? Çok şaşırdım. Kıllı Memati gibi bir şey. Şimdi mesajları size okuyacağım. Şöyle durun bir saniye arkadaşlar. İllümemati diye biri mesaj attı. Gerçekten çok tırstım. Söyledikleri şey çok ciddi. Gerçekten çok ciddi. Şimdi sizinle paylaşacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın sonunda sürpriz şeyler olacak, öyle görünüyor. Kaçırmayın. Sonuna kadar bütün detayı izleyin. Ve bu videoya efsane bir like ve efsane yorumlar gelsin arkadaşlar. Hepinizin like ve yorum atmasını bekliyorum. Bakın heyecandan konuşamıyorum bile. Çünkü olay çok yeni, sıcağı sıcağına oldu. Hemen kayda girdim. Şimdi isterseniz bana önce ne yazmış onu görelim arkadaşlar. Bakın yirmi üç otuz dokuzda şöyle göstereyim önce yazışmaları falan. Arkadaşlar bakın yirmi üç otuz dokuzda İllümemati. Nedir lan bu İllümemati? Illuminati'nin adamı arkadaşlar. Illuminati'nin. Şok oldum zaten. İllümemati. İllümemati nedir arkadaşlar? Seyyah sen misin dedi bana. Ben de sen de kimsin dedim. Bana İllümemati'yim dedi. Arkadaşlar tabii İllümemati'yi duyunca aklım önce bir karıştı. Nasıl isim lan falan dedim. Kıllı Memati falan. Bu Recep İvedik gibi bir şey mi falan diye düşündüm. Sonra kimsin falan yen, yeniden sordum. Kimsin kimsin dedim. Bana İllümemati dedi tekrardan. Bakın çok şaşırıyorum o sırada. Ya ben seni tanımıyorum, numaramı nereden buldun falan dedim arkadaşlar. Ben bulurum seyyah dedi. Zaten öyle dedi. Kafamda böyle bir şimşekler çaktı. Dedim ki bulsa bulsa bu Illuminati'nin adamlarından biridir kesin. Ki biraz sonra zaten kendini ifşa etti. Ya git başımdan, deli misin nesin falan dedim. Ne delisi ya, sen ne diyorsun dedi. Biraz tırstım burada. Hani böyle geri adım attım, geri vitese taktım. Niye derseniz arkadaşlar şimdi tanımadığım İllümemati diye biri direkt benim adımdan bahsediyor. Numaramı bulmuş. Yani o kadar da ters gitmek istemedim. Ya beni seni tanımıyorum, neden beni rahatsız ediyorsun dedim. Önemli dedi. Bakın önemli. Önemli deyince kimsin resmini at dedim. Çünkü biliyorsunuz başımızda bir sürü bela var. Ulan dedim bir resmini atsın bakalım, tanıyor muyuz, bu eski belalarımızdan biri midir diye. Bir şey diyeceğim sana dedi ve resmini attı. Arkadaşlar resim bu. Aga görüyor musun? Bir saniye netlesin. Şu tipe, şu sıfata, şu kılığa bak ya. Bir de deri ceket giymiş. Aga ne para var bunlarda lan? Bak bak, üçgen kafa, tek göz. Gördünüz mü? Nasıl bir şey lan bu? Aga bu ne? Dedim ki oha sen Illuminati, yani Illuminati adamsın. Arkadaşlar daha önce duymuştum, böyle bir efsane vardı Illuminati adam diye. Ulan bunun adı Illumemati'ymiş aslında. Illuminati adam. Bu Illuminati adam biraz köşede kalsın arkadaşlar. Anlatacakları şey çok önemliymiş. İsterseniz bu Illuminati adamı da görüntülü ararım. Bununla da bir konuşuruz. Tabi istiyorsanız Illuminati adamı aramamı istiyorsanız, başımıza yine bir bela sarmamızı istiyorsanız, Illuminati'ye bulaşmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Ama önce şu belayı bir atlatalım arkadaşlar. Ben de dedim ki sen Illuminati adam mısın? O da dedi aynen evet ben Illuminati adayım. Adamım çek ayağını dedi üstüne bastın. Sen gerçek misin? Ben senin efsane olduğunu biliyordum demiş. Dedim daha doğrusu. O da demiş ki aynen. Hayırdır benden ne istiyorsun diye sorunca işte dananın kuyruğu buradan koptu arkadaşlar. Niye? Hadi gençler tokatlara hazırlayın. Daha doğrusu tokatları ha, tokatlara hazır. Arkadaşlar korkudan konuşamıyorum. Tokatları hazırlayın. Tokatlıyoruz arkadaşlar. Kimi? Siren'iydi. Niye? Ulan Illuminati bile peşine takmış adam. Sana bir şey anlatacağım şimdi olur mu demiş. Neyle ilgili dedim. Area elli bir. Arkadaşlar elli birinci bölge. Şimdi bak ulan Bermuda şeytan üçgenine döndü. elli birinci bölge Illuminati ve Siren'i. Nedir lan bu alaka? Ne olmuş ki oraya dedim. Ya anlatayım mı sana şimdi dedi. Ulan ben diyorum bunun ağzından bir bakla çıkacak ama neyse. Kiminle ilgili sadece onu söyle dedim. Eğer kötü bir şeyse anlatma diyeceğim. Siren kafa. Siren kafa demiş yani. Ya aga Illuminati, elli birinci bölge, Siren Head. Nedir lan bu üçlem? He? Nedir bu üçlem? Üç bilinmeyenli denklem gibi. Aga biz matematik dersinde miyiz? Ben anlamadım ki. Ulan zaten benim matematiğim kötü. Bir de bu denklemi ben nasıl çözeceğim lan? Şeytan, yani Bermuda şeytan üçgeni gibi bir şey. Arkadaşlar biz bu Bermuda şeytan üçgenini nasıl çözeceğiz? Bütün psikopat topluluğunu peşime takmışım. Illuminati, Siren Head, elli birinci bölge. Ne yapacağız? Şimdi ben bunlara mecburen bir cevap vereceğim. Oha demişim. Dur anlatma, birazdan döneceğim, bekle beni. Şimdi burada videoya girmek istedim. Neden derseniz sonuçta seyyah tayfa her şeyi bilmeli arkadaşlar. Arkamda olduğunuzu biliyorum arkadaşlar. Seyyah tayfa giderek güçleniyor. Hadi bakalım herkes arkadaşlar like'lara ve yorumlara abansın. Tokatları bu sefer üç kişiye atacağız. İllü Memati'ye, ondan sonra elli birinci bölgeye ve son olarak da Siren'e. Bakalım neymiş bu üçlem? Niye bunlar bir araya gelmiş? Bunları birazdan öğreneceğiz arkadaşlar. Eğer yeni ilk defa izliyorsanız da arkadaşlar konuşamıyorum korkudan. İlk defa izliyorsanız da aramıza hoş geldiniz. Seyyah tayfa olmak istiyorsanız önce abone ol, sonra bildirimleri aç ve aramıza katıl. Macera devam etsin. Evet şimdi isterseniz arkadaşlar şu psikopat kıllı Memati, pardon İlli Memati'ye bir soralım. Neymiş lan bu üçlem? Evet soracağım şimdi, siren kafayla ne alakası var? Önce hey diyeyim. Hey, orada mısın? Bakalım ne diyecek? Arkadaşlar çok merak ediyorum ama bu işin altından bir pislik çıkıyor. Ulan bu Siren Head'in bize bir hilesi olmasın arkadaşlar. Şaka diyeceğim de ulan bu öküz kafa şaka yapmaz ki. Ne yazmış? Bir şey yazmamış. Bekliyoruz hala. Hah gördü arkadaşlar, gördü. Bakalım ne yazacak. Evet demiş. Evet ben buradayım demiş. Şimdi o kritik soruyu sorayım arkadaşlar. Çok merak ediyorum arkadaşlar. elli birinci bölge. Ulan Siren'i sen kimsin Memati? Pardon İllü Memati. Ya da Kıllı Memati ya da Illuminati. Oğlum siz üçünüz bir araya niye geldiniz lan? Ben birinizle uğraşamıyorum. Üçünüzle nasıl uğraşacağım? Ulan milleti deli bulmaz, bizi akıllı bulmaz. Ne demiş? Öncelikle duyduklarını kimseye söyleme. Tamam mı yoksa? Ha ha söylemem. Zaten de hiç söylemedim. Arkadaşlar çıldırmış ya. Kafayı yemiş. İşler karışır. Ya he he. Sen anlat bakalım. Ne demiş? Şu an beni arıyorlar. Sen kimsin aga? Sen Illuminati'nin adamısın. Seni niye arasınlar ki? Sen Illuminati'nin adamısın. Neyden korkuyorsun? Vallahi gevşek gevşek konuşuyor şimdi var ya, sinirlendim. Bunlara var ya böyle tokat manyağı yapalım arkadaşlar. Hepsini tokat manyağı yapalım. Ne demiş? Bak şimdi bakıyorum. Hadi görüyorum. elli birinci bölgeye gittim. İyi halt yedin. Ne işin var senin elli birinci bölgede? Tamam dinliyorum. E aga vallahi bunlar çıldırmış ya. Keşke gitmeseydim. Keşke gitmeseydim. Yani koskoca elli birinci bölge. Aga oraya gitmek yasak. Arkadaşlar hatırlarsanız Eylül Ekim ayı gibi iki milyon insan, üç milyon insan e, böyle Twitter'da, Facebook'ta bir araya geldi. Saldıracağız, koşacağız elli birinci bölgeye böyle koşa koşa gireceğiz dediler. Amerikan hükümeti ne dedi? Ulan yiyorsa gelin dedi. Çünkü orada ateş izni var arkadaşlar. Yeter ki yaklaş. Yapıştırırlar. Vallahi böyle yani uzadı uzaya uzanırsın oraya. Ne demiş? Keşke gitmeseydim, olanlar oldu. Orada Siren Head'i gördüm. Hem de normal değil. Ulan zaten Siren Head normal değil ki aga. Sen ya, yani neyi gördün ben anlamadım ki. Nasıl yani? Nasıl yani diyelim bakalım hele. Aga bu çıldırmış ya. Bu kafayı yemiş. Ben buna sürekli yazıyorum ama bu ne dediği anlaşılmıyor. Orada orada demiş. Bak bak hele yazdığı şeylere bak. Allah'ın seni. Koca illüme mematisin lan sen. Yazdığın şeylere baksana. Ne demiş? Ordu var. Oha ne ordusu lan? Aga bu ne ordusu? Zaten biliyoruz Amerikan ordusu var orada. Ne olabilir ki burada? E yani arkadaşlar elli birinci bölgede ordu olması kadar kolay bir şey, yani normal bir şey yok ki. Orası korunuyor arkadaşlar. Yani normal bir şey. Ama Siren... Ne? Ama siren kafa ordusu var Seyyah. Ordu üretiliyor olabilir. Aga bu ne diyor? Benden duymuş olma ama başka bilenler olursa... E Aga işin rengi değişti. Durun bir saniye. Ulan elli birinci bölgede mi üretiliyor bu Siren Head manyağı? Robot mu lan bu? He? Acaba robot mu arkadaşlar? Uzaylı mı yoksa lan? ellinci, elli birinci bölge zaten böyle gizemli bir yer arkadaşlar. Kimsenin girmesini istemiyorlar. Karışır ortalık. Sen nasıl kurtuldun? Yani ben şimdi kafam biraz karıştı. Arkadaşlar bu bize oyun oynamasın. Ulan biz buna niye güveniyoruz ki? He? Arkadaşlar Illumemati'yi aramamı istiyorsanız, Illuminati'ye bulaşmamı istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Bundan sonraki videoda isterseniz Illumemati yani Illuminati'ye bulaşalım. Ne demiş? Zor kaçtım. Tünel kazdım. Yahu dalga geçiyor bizde ya. Yani bana çok inandırıcı gelmedi. Lan bu bizim videoları izleyip kafayı bize takmasın. Neyse bakalım. Aga bunlara bulaşan da sonu hayırlı olmuyor ama neyse. Seyyah tayfa güçlüdür arkadaşlar. Yakında inşallah üç yüz K'yı göreceğiz. Bunları böyle var ya tokat manyağı yapacağız. Şöyle şöyle ah elim vurdum lan. Şöyle şöyle tokat manyağı yapacağız. Hadi gençler tokat manyağı yapalım şunları. Like ve yorumlara abone olun. Ne demiş lan bu? İnanmıyor musun? Niye inanayım? He? Ben Kadir İnanır mıyım arkadaş? Soğuk espri ama olsun. Yerse isterse yemez. Evet yazıyorum arkadaşlar. Neden inanayım ki? Neden inanayım ki? Kanıtın var mı? Var mı? Yani varsa bir iddian gönder kanıtı görelim bakalım. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Evet var var. Ulan var ya ne desem var diyor adam. Dur video var. Oha! Arkadaşlar videosu varmış. Cidden var mı? Bir saniye arkadaşlar. Dur niye yazamıyorum lan ben? Aga elinde video varmış. Durun bir saniye. elli birinci bölgede çekilmiş video. Aynen demiş. Aga ne oluyor? Aga ne oluyor? Biri bana anlatsın ne oluyor? Evet. Tamam gönder gelsin. Arkadaşlar gerçekten am ne demiş? Mail adresine bak. Niye mail attı lan bu? Gelecek birazdan. Tamam mı? Tamam. Sen aslında kötü birisin. Neden yardım ettin bana acaba? Bunun altından bir şey çıkacak. Çıkar elbet. Arkadaşlar gerçekten bu var ya bize yardım etti ama içim hiç ısınmadı. Bu illumemati, illuminati arkadaşlar bir bulaşalım, bunları bir arayalım. Bunların boyunun ölçüsünü alalım mı? Bu Siren Head'le alakalı olayı da bir araştıralım. Ben öyle diyorum. Bakalım arkadaşlar neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Bakalım bir şey yazıyor mu? Korktu yazmıyor galiba. Ulan bunlar korkmaz bizden de işte neyse biz kendimizi avutuyoruz. Bir şey atmadı neyse. Tamam. Illumemati bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz Siren Head belasını da kafamıza tekrar soktu. Ulan zaten dün gece odamıza kadar gelmiş. Bu sabah nasıl uyuyacağım? Bu, yani daha doğrusu bugün sabaha kadar nasıl uyuyacağım? Onu düşünürken bir de bu bela geldi karşımıza. Neyse arkadaşlar, anlattığına göre Siren Head elli birinci bölgede üretiliyor muymuş? Orada mı tutuluyormuş? Orada bir ordusu mu varmış? Neymiş falanmış fişmanmış inanmadım ama neyse bana bir video attığını söylüyor. Şimdi birazdan arkadaşlar videoyu seyredeceğiz. İstersen şu videoyu böyle kısaca bir seyredelim bakalım. Ondan sonra birkaç konuşuruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz video bilmiyorum. Evet, elli birinci bölgede çekilmiş. Adamın peşinden baya baya koştu ama küçük bir bölümünü gösterdim. Arkadaşlar bu elli birinci bölgedeki Siren Head mevzunu araştırmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Aynı zamanda bu videoya efsane bir like ve efsane bir yorum gelsin. Şu Siren Head'i bir tokatlayalım. Ayrı, ayrıca arkadaşlar şu Illuminati'den kıl oldum. Illuminati'yi araştırmamı istiyor musunuz? Bunları aramamı istiyor musunuz? Bunların peşine düşmemi istiyor musunuz? İstiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda isterseniz İllumemati de gelebilir. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Akşam akşam yine moralim, yine moralim, yine moralim bozuldu. Bu nasıl bir videoydu ya? Aga bu nasıl bir video? Fake video olabilir mi? Olabilir. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay. Görüşmek üzere. Korkudan kapatamıyorum. Farkındayım. Allah'a emanetsiniz. Ama seyyah tayfa korkmaz gençler. Ben sadece espri yapıyorum. Onların işini biz bitireceğiz. Yarınki video on otuz. Görüşürüz. Bay bay.